Gel lan buraya. <laughs> Dalı söktü. Malibu. Ağacı kopardın lan. Gel. Gel. Buraya gel. <laughs> Gel buraya. Gel. Gel lan buraya. Bu ne bu? Bu ne? Dalı niye kopardın? Yuh.
Bak oradan gitmeyi planlıyorsan orası.
Böyle gideceğim abi.
O alan yok yok. Değil. Bu cevizle o ceviz arası açık biliyorsun değil mi?
Hangi ceviz?
Bu cevizle o cevizin arası açık.
Ama ben kenardan şeyden, fidanlıkların dibinden.
Tamam. Öyle yap. Eğer kalkarsa zaten biri kalkmaz kalkar, ben sana sesleneceğim.
Tamam. Gördüm de iki tane kalktı abi.
Bir tanesi bir taraf kalktı gibi.
Vallahi bir yanaşacağım abi. Belki kuş vardır da ona konmuşlardır.
Tamam.
Oraya kadar gelmişim abi.
Biri üç tane kondu. Bir tanesi karşıya, ikisi Emir'e doğru kalktı.
Aha, gördüm abi onu da. Yine bak.
Tamam peki. Yaklaşırsa git.
Tamam abi, şimdi yaklaşıyorum.
Evet, bir tane daha kalktı. Attın ama son anda attın.
Attım, vurdum. Malibu'yu sal abi. Düştü.
Yok yok, gitti gitti gitti.
Düştü abi, gördüm ben.
Ciddi misin?
Aha, Malibu'yu sal abi sen.
O zaman kalkan da başka demek.
Hadi bol. Bol kızım. Hani? Hani? Hadi bol. Hadi bol. Hani kızım? Hani kızım? Hani? Hadi bol. Hani? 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 Malibu gel, gel. Buldum, gel. Bak nerede bak. Bak burada bak, ondan bulamamışsın bak. Malibu bak. Bak burada bak. Bak ondan bulamamış. Allah'ım çok şükür buldurdum. Sağ ol yarabbim. Boşuna ölmedi hayvan. Bugün üveyik avına geldik. Sabah çok güzel bir av olmadı. Yine de eğlendik. Kötü değildi yani, geldiğim için pişman değilim. Hatta mutluyum. Çok uzak çalıştı kuş. Benim tüfeğimde 3 şok takılıydı. Yine de yetiştiremedim. 7 numara fişek attım. 8 numara fişek attım. 7'den 8'den daha küçük fişek de atmıyorum ben üveyiye. Kolay kolay. Bıldırcın avında üveyik kalkarsa, o da yakın kalkarsa anca öyle 9 numara fişek kullanıyorum. Üveyik için fişek seçtiğimde 7 genelde. %80 fişeklerimi 7 numara seçiyorum. Çok yakın çalışıyorsa da 8'de seçiyorum. Emin olun parçalamıyor. Bugün 20 metreye 3 şokla 7 numara düşük gramaj olmak şartıyla, yani 30 gramdan daha aşağı fişek olmak şartıyla 7 numara fişek atsanız üveyi falan parçalamaz, merak etmeyin. Hatta 8 numara 9 numara attığınızda gidebilir fakat yani en azından benim tüfeğimde böyle. Ata neo12 kullanıyorum. Kamuflaj desenli, timber desenli.
Her fişeği atıyor. 21 gram da fişek atıyor. 35 gram da atıyor. Herhangi bir problem yok tüfeğin. Gayet güzel çalışıyor. Ama tabii bir poze gibi, bir çifte gibi öldürücülüğü yok otomatik tüfeklerin. İkinci fişeği alabilmek için muhakkak kendi gücünden biraz tasarruf etmek zorunda. O da uzak atışını, tazikli atışını illa etkiliyor. Ben atmıyorum yani özet olarak. 8 numaranın daha ince bir saçmasını atmıyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Çünkü genelde yaralı gidiyor. Çok kafasına falan gelmezse genelde öldürmüyor. Fişek olarak 24 gram trap fişeği attım. Mesco marka 7 numara. Saga attım. 28 gram 7 ve 8 numara saga attım. Memnunum fişeklerden. Fişeklerin veya tüfekle alakalı değil. Kuş kötüydü. Kuş uzaktı. Oraya tabanca atmanız lazım yani genelde. En yakın attığımız 40-45 metreye attık. Bir tane vurabildim. Kısmet. Kısmetten ötesi yok. Kuş ağaçta kaldı. Güzeldi. Bulamadık. Köpek de bulamadı. Tesadüfen gördüm. Videoda zoomladım ama o kuşun görülme anını ben o anda tabii görmemiştim. Ben kuşu sadece buldum dediğim andan 10 saniye önce görmüştüm. Hemen videoyu açtım. Hatta bulamadım diye kapatmıştım videoyu falan. Umarım keyif almışsınızdır. İlk video. Destek olursanız abonelik, yorum, beğenme, ne geliyorsa elinizden. Destek olursanız sevinirim. Herkese rastgele.